Kapılarını açtığı ilk gün yarattığı farkla ve yılların deneyimiyle Balıkesir'in vazgeçilmez lezzet noktası Mega Yıldız Aile Lokantası yenilendi.
Yörük odası, bahçesi ve terasıyla Mega Yıldız Aile Lokantası'nın aile sıcaklığındaki ortamında annenizin eşsiz yemeklerinin tadını ve daha fazlasını bulacaksınız.
Mega Yıldız Aile Lokantası toplu taşıma merkezi karşısında.
Rezervasyon telefon iki yüz kırk beş yetmiş altı on sekiz.
AK Parti Balıkesir Milletvekili Cemal Öztaylan, Kaymakam Ali Mantı, Belediye Başkanı Sedat Pekel'le çok sayıda davetlinin katıldığı törende hastane yöneticisi Serdar Yazıcı bir açılış konuşması yaptı. Yazıcı on altı yataklı ikinci basamak erişkin yoğun bakım ünitesinin üç yüz elli bin liraya mal olduğunu belirtti. Yazıcı konuşmasında yoğun bakım ünitesinde bulunan diyaliz merkezi sayesinde yoğun bakımda bulunan böbrek hastalarının diyaliz ünitesine götürülmesine gerek kalmadığını da sözlerine ekledi. Umat Anonim Şirketi Yönetim Kurulu üyesi ve İpsala Ticaret Borsası Başkanı İbrahim Girgin, Bandırma Devlet Hastanesi'ne yapılan yardımın Umat Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı Osman Kocaman sayesinde gerçekleştirildiğini söyledi. Konuşmaların ardından hastane bünyesinde bulunan ikinci basamak yoğun bakım ünitesinin açılışı protokol mensupları tarafından yapıldı.
Gayet güzel yani <laughs> beğenmemek mümkün değil. Evet. İnşallah hiç kullanılmaz demek geliyor içimden ama insan yaşamında hastalık da var. Mutlaka gelecekler. Yoğun bakım adı da üzerinden yoğun bir ilgiyi, ileri teknolojinin kullanılmasını da dayatan bir sonuç. Emeği geçen, katkı sunan herkese teşekkür ediyorum. Gel.